Merhaba arkadaşlar, ben yüzme antrenörü Haydar Aykaç. Bitlis Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde yüzme antrenörüyüm. Daha önceki videolarımızda kor antrenmanı ve serbest tekniğin 8 basamaklamasını anlatmıştık. Şimdi size sırtı anlatacağım. Ama sırttan önce anlatmamız gereken yine 8 temel eğitim basamaklamasını kısa bir hatırlatmayla başlamak. Arkadaşlar biliyorsunuz ilk önce suya alışmamız vardı. Küçük adımlarla yürüyorduk. Sonrasında nefesimiz vardı. Nefes kontrolü, nefes alma, suyun içinde nefes boşaltma gibi antrenmanları göstermiştik. Ayak vuruşunu göstermiştik. <laughs> Torpidoyu göstermiştik suda kalmayla birlikte. Sonrasında streamline dediğimiz torpido hareketiyle suyun üstünde kayarak ve ayak vuruşunu ekleyerek bunları anlatmıştık. Sonrasında size rotasyon dediğimiz omuz çene olayını anlatmıştık. Ve sonrasında kol çekişini göstermiştik. Yanal ayak kol çekişi, kolun açısını anlatmıştık. Şimdi gelelim sırta. Sırtta da yine dikkat edeceğimiz en önemli şeylerden bir tanesi hem ayak vuruşu hem de vücut pozisyonunun düz olması. Sonrasında ise rotasyon dediğimiz hareketi uygulayabilmek. Sırtta nefes almak kolay. Suyun dışındayız zaten. Kafamız hep tavanda olacak. Gözlerimiz hep yukarı bakacak. Bu şekilde hem kol çekişini anlatacağız. Sırtta rahat bir şekilde yüzebileceksiniz. Arkadaşlar bu gördüğünüz alet pull buoy. Eğer ki ayak vuruşunda sıkıntı yaşıyor iseniz bunu bacağımızın arasına koyarak kalçamızı yukarı kaldırırız ve ayak vuruşunu düzgün bir şekilde yapmamızı sağlarız. Evet, bu şekilde koyuyoruz. Bacaklar kapalı. Bunun çıkmamasına dikkat ediyoruz. Sıkı durması gerekiyor çünkü. Bir sonraki aletimiz pull buoy. Gördüğünüz gibi sünger ve plastik bir maddeden oluşmakta. Bununla bugün sırt üstü yatarak ayak vuruşu göstereceğiz. Biliyorsunuz havuzumuz tadilatta. İnşallah açıldığı zaman sudaki videolarımızla birlikte sizlerle devam edeceğiz. Arkadaşlar sırt üstü ayak vuruşu yine serbestteki ayak vuruşuyla aynı. Değişen hiçbir şey yok. Kalçadan hareket salınımı yine aynı. Ayak vuruşu düz. Bu şekilde olacak. Yine sırt üstü yatacağız. Burada bir ayrılma olayı olacak. Serbest hatırlarsanız top vardı, onu bastırıyorduk. Şimdi onun tam tersi, kaldırıyoruz yukarı. Kafamız kulaklara kadar yine suya girmiş olacak. Burada gösteriyorum. Sırt üstü suya yattığımız zaman kalça bölümünü yukarı kaldırmamız gerekiyor. Omuzlar suyun içinde, kafa bu şekilde. Sırt pozisyonumuz bu şekilde olacak.
Eğer bu şekilde yapmakta zorluk çekiyorsak board dediğimiz olayı çenemize koyarak, çenemizin altına ellerimizle bu şekilde yaparak sırt üstü yatarız ve rahat bir pozisyonda ayak vuruşu yaparız. Ayak vuruşu bittikten sonra kol sırtta. Kol çekişi yapacağımız zaman arkadaşlar yine aynı iki kolumuz var. Bir blok kol, diğeri yine 90 derecelik ya da 115 derecelik kol çekişi olacak. Dikkat ediyoruz bunlara. Koldan önce anlatacağımız şey yine rotasyon olacak. Sırt ayak vuruşu yapıyorum. Sırt ayak vuruşu yaparken omuz, çene, kafa sabit. Ayna var karşımızda. Önce kara çalışması yapacağız. Omuzların çene olayına alışması lazım. Bel yine sabit. Omuzlar rahat. Gördüğünüz gibi sırt rotasyonda yine aynı şekilde ayak vuruşu ve rotasyon hareketini tamamlıyoruz. Sonrası kol çekişi. Arkadaşlar ister blok kol çekebilirsiniz. Blok kol çekmek için ilk başta yapmanız gereken şey rotasyonu düzgün uygulayabilmek. Başladık. Rotasyona girdim. Kolumu yukarı kaldırdım. Suya değdi. Suya değdiği zaman sol omzum çenemin altına gelip blok kol dediğimiz olayı gerçekleştiriyor. Kafa her zaman sabit kalacak. Yandan gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi ayak vuruşuna başladım. Ayak vuruşu yapıyorum. Rotasyon hareketini yaptım. Kolumu dik bir açıyla kaldırıyorum. Tam suya değdiği yerde rotasyon hareketi gerçekleşiyor arkadaşlar. Bakın rotasyonu gerçekleştirdim. Omuz çenemin altına geldi. Sonrasında kolumu blok bir şekilde aşağı indiriyorum. Yani düz bir şekilde aşağı indirip suyun altından çekiyorum. Bunu yaptıktan sonra drillerimiz var. O drilleri çalışacaksınız. O driller bir sonraki videoda anlatacağım yine. Kaldırdım. Rotasyon, kolumu kaldırdım. Hop, kol çekişi, blok. Bakın düz indiriyorum. Burada avuç içine dikkat edin. Suyu çekecek şekilde. Elimizde bir kürek varmış gibi hop çekiyorum. Kürek gibi. Sonrasında dediğim gibi yandan kol çekişini göstereceğim. Arkadaşlar yine aynı pozisyondayız. Rotasyon hareketini yaptım. Rotasyon hareketinden sonra kol yine yukarıda düz bir şekilde gelecek. Rotasyon, ikinci rotasyonum omuz çene olayı geldi. Kolum suya değdikten sonra kırılma başlıyor. Şuraya dikkat, burada kırılma başlıyor ve yandan. Vücuda yakın, yandan ittim. Tekrar rotasyon hareketi burada görüyorsunuz. Yüzmede rotasyon hareketi çok önemli arkadaşlar. Rahat nefes alabilmeniz için, kol açılarının düzgün oturabilmesi için.
Bunlara dikkat edelim. Bu şekilde sırt tekniği rahat bir şekilde bitirebilirsiniz. Şimdi sırt teknikte drill. İlk drillimiz kolumuz 90 derece olayı. Başladık. Sırt üstü ayak vuruyorum. Kolumu 90 derece kaldırdım. Tekrar bırakıyorum. İlk drillimiz bu. Bunu önce sağ kolumuzu yaptık, bıraktım. Sol kolumuzu yaptık, bıraktım. Sonrasında arkadaşlar kol çevirme dediğimiz olay, avuç içini dışarı çevirme dediğimiz olayı yapacağız. Evet, şimdi gösteriyorum. Ayak vuruşuyla çıktım. Kolumu 90 derece kaldırdım. 1, 4 kademe olarak yapalım. Çevirdim. Avuç içi dışarı bakıyor. 2, tekrar eski pozisyonuna alıyoruz. 3 ve sonrasında bırakıyorum. 4. Tekrar 1, 2, avuç içi dışarıyı göstersin. Tekrar 3, hop, 4. Bu hareketi yaptıktan sonra kol suya değecek. Bakın arkadaşlar, gösteriyorum tekrar. 1 dedim, çevirdim, rotasyon dediğimiz hareketi yaptırdım burada. 2, kolumu serçe parmak suya değdi. Omuz rotasyonu tekrar 90 derecedeyken kolum eski haline gelir ve yerine iniyor. Sonrasında bunu sağ ve sol kol olarak çalışmaları yapacağız. Kol çekişi olarak da yine aynı. Kaldırdım. Baş parmak sudan çıkar arkadaşlar. Rotasyon dediğimiz hareketi yaparız. El rotasyonunu yaptıktan sonra serçe parmak suya girer ve blok kol dediğimiz olayı gerçekleştiririz. Blok kolu bitirdikten sonra tekrar baş parmak sudan çıkar, serçe parmak suya girer. Bunlara dikkat ettiğiniz zaman hem kol açınız güzel olur, rahat yüzersiniz, kendinizi yormazsınız ve tekniğiniz düzgün ve güzel olmuş olur. Dışarıdan görünüşte de estetik durur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.